Ne yapmak gerek peki? Sağlam bir arka mı bulmalıyım? Onu mu bellemeliyim? Bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi önünde eğilerek efendimiz sanmak mı? Bilek gücü yerine dolanla tırmanmak mı istemem? Herkesin yaptığı şeyleri mi yapmalıyım löbre? Sonradan görmeleri övgüler mi yazmalıyım? Bir bakanın yüzünü güldürmek için biraz şaklabanlık edip taklalar mı atmalıyım? İstemem eksik olsun. Her sabah kahvaltıda kurbağa mı yemeli? Sabah akşam dolaşıp papuç mu eskitmeli? Onun bunun önünde hep boyun mu eğmeli? İstemem eksik olsun böyle bir şöhret. Eksik olsun. Ciğeri beş para etmezlere mi yetenekli demeli? Eleştiriden mi çekinmeli? Adım Merkür dergisinde geçse diye mi sayıklamalı? İstemem, istemem eksik olsun. Korkmak, tükenmek, bitmek, Şiir yazacak yerde eşe dosta gitmek, dilekçeler yazarak içini ortaya dökmek. İstemem eksik olsun, istemem eksik olsun. Ama şarkı söylemek, düşlemek, gülmek, yürümek, tek başına özgür olmak. Dünyaya kendi gözlerinle bakmak, sesini çınlatmak, Aklına esince şapkanı yan yatırmak, bir hiç uğruna kılıcına ya da kalemine sarılmak, ne ün peşinde olmak, para pul düşünmek, isteyince aya bile gidebilmek, başarıyı alnının teriyle elde edebilmek. Demek istediğim asalak bir sarmaşık olma sakın. Varsın boyun olmasın söğütün ki kadar. Yapraklarım bulutlara erişmezse bir zararın mı var?